Geç. Geç.
Kara delik.
Pardon, elektrik faturanız ne kadar geldi?
Kara delikler hakkında 6 şaşırtıcı bilgi. 1. Kara delikler genellikle büyük yıldızların ölümünden sonra geriye kalan süper yoğun siyah kürelerdir. 2. Kara deliklerin üzerinde olay ufku denen bir nokta vardır. Tek yön yol gibi. Bu çizgiyi geçen hiçbir şey geri dönemez. Saniyede 300 bin kilometre hızla giden ışık bile. 3. Evrende bilinen en büyük süper kütleli kara delik, Güneşin 66 milyar katı kütleye sahip olan Ton 618'dir. Bu kütle o kadar büyüktür ki Samanyolu galaksisinin tamamının kütlesi bile bu kadar etmez. 4. Kara deliklerin etrafındaki parlak halkaya yığılma diski denir. Olay ufkunu geçmemiş bu maddeler ışık hızının yarısına yaklaşan süratlerde dönebilirler. Bu sürtünme 1 milyar santigrat derecelik muazzam sıcaklık demektir. 5. Kara deliklerin yakınında kütle çekimi o kadar kuvvetlidir ki ışığı yolundan saptırır. Yani bir kara deliğin yanında fotosferde dursaydınız hangi yöne bakarsanız bakın kendinizi görürdünüz. 6. Kara deliğin kütle çekimi ne kadar fazlaysa zaman da o kadar yavaş akar. Yani bir kara deliğin yakınına gidip dünyaya geri gelirseniz geleceğe seyahat etmiş olursunuz. Daha fazlası için bilimseverleri kanala bekliyorum. Kara delikler hakkında 6 şaşırtıcı bilgi.
Yok artık.
1. Kara delikler genellikle büyük yıldızların ölümünden sonra geriye kalan
Aklımı aldım. Bu ne?
We be good together.